Toplam koltuk sayısı yüz x olsun. İndirimsiz bilet fiyatı da yüz y olsun. Ee, yüzde on koltuk adedi on x yapar. yüzde elli indirimli bilet fiyatı elli y yapacaktır. Çarparsak buradan beş yüz x y buluruz. İkinci indirim yüzde yirmi koltuk, yani beşte bir. Buna göre yirmi x yapar. Fiyat da yüzde yetmiş beş olur. yüzde yirmi beş indirim olduğu için buna göre yetmiş beş y deriz. Çarptığımızda da bin beş yüz x y buluruz. yüz x'ten otuz x'i indirimli koltuksa geriye indirimsiz yetmiş x kalacaktır. Fiyatta normal fiyat olduğu için toplamda yedi bin X Y yapar. Şimdi bunları topladığımız zaman yedi bin, iki bin daha dokuz bin X Y yapar. dokuz bin X Y'lik fiyat bize on altı bin iki yüz olarak veriliyor. İndirimsiz sayıyı bulmak istediğimiz zaman yüz x ile yüz y'yi çarparız. Buradan on bin X Y buluruz. Bunun ne olduğunu bilmiyoruz. Taraf tarafa oranladığımız zaman sadeleştirme ve içler dışlar çarpımı yaptığımızda x'i buradan on sekiz bin buluruz. Doğru cevap A seçeneğidir.